Kazancılar Çarşısı'nda çeyrek altın şu anda dört bin yüz lira, yirmi iki ayar altın iki bin üç yüz yetmiş lira, has altın ise iki bin dört yüz elli liradan şu anda işlem görmekte. Altının ons fiyatı ise iki bin üç yüz elli dolar seviyesinde. otuz iki ondan dolar işlem görürken otuz dört elliden de şu anda euro işlem görmekte. Kazancılar Çarşısı'nda piyasa hareketli. İnsanlar genelde aşağı doğru düşüş eğiliminde bozdurma durumuna geçtiler. Panik yaptılar ama fiyat tekrardan yukarı yönlü hareketine yavaş yavaş başladı diyebiliriz. Bunun da en büyük önemli olan kısmı ise ons bölgesindeki yukarı yönlü hareketler. Ons bildiğin üzere iki bin dört yüz dolardan iki bin üç yüz dolara kadar gevşemişti ama şu anda tekrardan iki bin üç yüz elli dolara kadar çıktı. Ben zaten yatırım tavsiyesi olmadan daha çok dipleri görmüyorum. Yani dolarda da otuz bir doksana kadar gevşemeler olsa bile bu gevşemelerin piyasadaki nakit sıkıntısından kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Genel itibariyle piyasalarda nakit sıkıntısı yaşıyorlar. İnsanlar ödemelerini yapması için genelde dövizden çıkış yapıyorlar ve özellikle faiz oranlarının yüksek olmasıyla birlikte de mevcutta bulunan birikimlerini vadeli hesaplara yatırıyorlar. Kısa vadeli yatırımlarını bu şekilde değerlendiriyorlar. Biz ne kadar tasnif etmesek de şu an bir milyonluk bir yatırımın aylık kırk elli bin lira gibi bir getirisi insanlara cazip geliyor ama uzun vadede T L'nin orada eridiğini aslında görmezden geliyorlar. Onun net elli bin lira getiri olmadığını bir yıl sonra paralarını çektiklerinde görüyorlar ama şu anda piyasadaki nakit sıkıntısının en büyük nedeni bunlar diyebilirim.